Merhaba arkadaşlar, benim adım Resul Türk TR'den yeni mikrofon aldım. Sesim düzelmiş olabilir. En son ya, şu aşağısını bitirmiştim. İşte bomboş burası. Sandık odası demiştim. İlk önce boyayalım arkadaşlar. Sabah olsun. Evet. Bu bölümde arkadaşlar hayvan çiftliği yapacağım arkadaşlar. Bunun için de bayağı bir odun kesmem lazım çitler için. Burada 3 tane varmış zaten arkadaşlar. Yanlış oldu. Odunları alalım. Evet, şunları şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunları da çevirelim. Evet. 37 tane yeter mi? 45 tane yeter. Bir de kapı yapalım arkadaşlar. Evet. Şunları koyalım. Şunu alalım. Çıkalım. Arkadaşlar evimi yani 4. bölümde demiştim. Evimi başka bir yere ev yapacağım diye. Ben de videoda değilken bayağı aradım aradım ve bu gördüğünüz şeyin buraya tam buraya ileri bir yere bir ev yapmaya karar verdim arkadaşlar. Ama hazır hayvan da var burada. Şu toprakları dolduralım arkadaşlar. Yetmedi mi? Neyse. Evet arkadaşlar, şu benim. Şuradan itibaren Komple keseceğim arkadaşlar. Çünkü çiftlik falan yapacağım tekrar. Çiftlik, tarımla uğraşacağım. Yani genel yaptığım için onlar da yeniden yapmam gerekecek. Şunu şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar. Muhtemelen evimi yani şimdi yapmam. Şimdi çiftlik yapacağım. Dediğim gibi. Evet, şöyle olsun. Şunu keselim arkadaşlar. Evet. Bu kadar uzunluk yeter. Şuradan kapatalım. Şuradan böyle döşeyelim arkadaşlar. Şuraya bir tane kapı. Tamam arkadaşlar, oldu. Geri dönelim şimdi evimize. Sonra inek yani. Oradan iki tane buğday alacağım. İnekleri çiftliğin içine sokacağım. Gidireceğim. Acıkmışım arkadaşlar. Şunları da kırarım arkadaşlar. İşimiz kalmadı bunlarla. Arkadaşlar daha çok beğeni, izlenme, rekoru falan, izlenme, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yani eski videolara baktığımda yani hiç yorum atmamışsınız arkadaşlar. Ben de fikirlerim bir yere kadar gidecek. Ya böyle olursa seriyi en yakın zamanda bitirmeyi düşünüyorum. Yani, yorum atsanız yine yeter arkadaşlar. Evet.
Bunu alalım arkadaşlar. Biraz ağaç keselim arkadaşlar. Çünkü yeni evimiz iki katlı yapmayı düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar bir yani texture pack yüklemeyi düşünüyorum. Hangi texture pack'i yükle dediğiniz linkine yani söylerseniz yorumlarda falan hoşuma giderse yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani yorumlarda belirleyin hangi texture pack'i kullanacağımı. Keselim arkadaşlar bunları böyle. Kaç tane var arkadaşlar? 43. Yetmez arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah sesim güzel geliyordur. Yani aldım. Hemen video çekmeye başladım arkadaşlar. Yani ayarlama falan yapmadım. Ağaçları kestikten sonra yani, hayvan yani çiftliği doldurduğum zaman videoyu bitireceğim. Yani 6. bölümü ne zaman çekerim onu bilmiyorum. Yeter arkadaşlar bu kadar. Ağaç falan. Bizim burada şu anlık bir işimiz yok arkadaşlar. Biraz kasıyor arkadaşlar. Özür diliyorum. Yine bir bulamadım yani neden kastığını.
Şu buğdayları gösteriyorum arkadaşlar çünkü orada araması biraz zor oluyor. Nerd gel buraya. Oğlum gel, oğlum gel. Gel oğlum, oğlum gel. Şu tarafta arkadaşlar. Oğlum gel, gel gel gel. İçeri. Düz gel. Oğlum gel. Gel gel. Heh, gel. Hayır, yanlış oldu. Şu yukarıdaki ineği de şunları da getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu tarafa. Hayır. Yürü git. Öleceksin sen. Evet arkadaşlar, 6. bölümde yani şu alana, şu gördüğünüz alana iki katlı bir ev yapmayı düşünüyorum. Akşam oldu zaten de. Zaten. Evimize gidelim. Uyuyalım ve evimizin ilk katına yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Gelmeyeceksin. Arkadaşlar evimin önünde creeper var. İki tane. Yakında canavarlar var.
Hayır. Çok şekil oldu ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yatalım. Çok cins bir evimiz oldu. Evim eski evimizdi. Öldürürdüm de şimdi ben size. İşim var yani. O yüzden bu seferlik affettim sizi. Evet arkadaşlar. Şunları çevirelim. Çevirelim. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bu kadar uzunluk yeter arkadaşlar. 10 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu kapı olsa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Evet. 5 kat yapacağım. Kaç oldu? 1, 2, 3. Dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci kat bitmek üzere. Yapma şunu.
Evet arkadaşlar. Şu kenarları arkadaşlar cam döşeyeceğim. Şimdilik böyle kalsınlar bunlar. Bir kat daha çıkıp üstünü kapatacağım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çıkmama gerek yok ya da. Zıplayamıyoruz ama. O yüzden bir kat daha çıkacağım. Evet. Şunları alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu blokları da alalım. Şu üstüne kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keselim şunları da. Şunları da alalım. Arkadaşlar 6. bölümde pek bir şey yapmayacağım. Yani evi büyüteceğim. Ya da bir kat daha çıkacağım evin işte. Hemen şunları kapatıp üstünü kapatıp videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Şunları kıralım arkadaşlar. <laughs> Işıklandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum size. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi günler. Bay bay.